Gazi Atatürk'ün bindiği otomobili Ortahisar muhtarı olarak sergiliyorsunuz.
Evet.
Duygularınızı alalım. Bir de bize anlatın olayın hikayesini.
Anlatılacak bir şey değil. Bunu yaşamak lazım. Vatandaşlarımızın gösterdiği teveccüh. Sabahtan beri buradayız. Herkes bizim gibi Cumhuriyete sahip çıkıyor. Allah'ın izniyle bu ülkeye hiçbir şey olamaz daha. Bu milletteki samimiyeti gördükten sonra, doğallığı, içtenliği gördükten sonra bu ülkeyi hiç kimse yıkamaz.
Evet, şu anda otomobilde bulunanları bize anlatsanız. Buyurun Sayın
Otomobilde Atatürk'ün yaveri Yüzbaşı Evet.
Şoför mahallini boş bıraktınız.
En arkada
Atatürk'ün yaveri var.
Atatürk'ün yaveri Cevdet Yüzbaşı ve yine koruma.
Evet.
Yine koruma.
Ve arkada Gazi oturuyor.
Arkada Gazi Mustafa Kemal.
Evet, vatandaşların ilgisi de yoğun.
Çok yoğun sabahtan beri.
Nereden aklınıza geldi böyle bir düşünce?
Vallahi bu biz de bir etkinlik yapmak istedik. Ortahisar Mahallesi Muhtarlığı'nın farklılığını göstermek istedik. Böyle bir yola başvurduk ve başarılı da olduğumuzu düşünüyorum.